Gelsene terasa.
Bak senin de başına güneş geçecek Hayri.
Aa, ne yapıyor öyle?
Anlamadım ki.
B A
B A
K
K L A V A.
A Baklava yemiş.
Bizim dükkandan bir kez olsun bir şey yemeden çıksa şaşarım zaten.
E ne bekliyor peki? Gelsene Hayri.
Bu sıcakta baklava yiyip buraya kadar gelebilmesi bile şaşırtıcı. Ee, şimdi ne yapıyor?
Ha?
Ne yapacak? Su istiyor.
Hı? Aa. Hmm.
He?